Son günlerde yaşanan pek çok olaya değinen Hasan Arat, T F F'nin seçime gitmesini istedi. Başkanı Hasan Arat kulübün düzenlediği iftar programında gündeme dair açıklamalarda bulundu. Son günlerde özellikle Fenerbahçe tarafından dile getirilen yabancı hakem konusunda desteğini açıklayan Arat konuya ilişkin, yabancı hakem konusuna sıcak bakılmalı. T F F, çok adaylı bir seçime gitmeli. Kurullar da seçimle gelmeli. Son dört ayda Türk futbolunda inanılmaz şeyler yaşandı. Hakem tokatlandı, takım sahadan çekildi, taraftarlar sahaya indi, V A R kayıtları dramatik şekilde açıklandı. Bunlara tepkisiz kalamayız. Böyle bir şey yok. Hakkımızı aramaya devam edeceğiz. Beşiktaş Kulübü, hakemler emekli olduktan sonra özür dileyecekleri bir müessese değildir, ifadelerini kullandı. Semih Kılıçsoy'un milli takımda yaşadıklarına da değinen Arat, Semih Kılıçsoy, kırmızı çizgimizdir. Bir Türk evladı olarak herkesin sahip çıkması gerekir, dedi.